Evet arkadaşlar, TEKNO Pe kanalına hoş geldiniz. Ben Mete. Bugün sizlere Windows sekizde en merak ettiğimiz şey olan buradaki şu normalde şu masa üstünde var ya, masaüstü duvar kağıdı. Bu duvar kağıdının başlangıç duvar kağıdıyla aynı veya başka şekil modülleriyle yapmayı göstereceğim. Normalde bakın mouse'umuz burada. Bu kenara getirdiğimizde buradan ayarlar diyoruz. Burada kişiselleştirme falan çıkıyor. Bu kişisel, bu kişiselleştirme ile başlangıçtaki şeyleri yapamıyoruz. Yani başlangıçın renklerini değiştiremiyoruz. O yüzden başlangıça gelip de o kişiselleştirmeyi açacağız. Buradan hemen kişiselleştir diyor gördüğünüz gibi. Buradan bunu isterseniz yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Diyelim ben bunu seçtim. Mavisi, mavi olmak istemiyorum. Mavi yapmak istemiyorum. Sarı. Sarıya dönüştürüyorum. Bak buradan renklerden ayarlayabiliyorum. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bakın mesela ben buradan duvar kağıdımı değiştireyim masa üstünden. Bunu da ayrı yapayım. Buradan duvar kağıdımı değiştireceğim şimdi. Bunu yapalım mesela. Ha, bu olsun. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle bir duvar kağıdı başka. Burada bu normal buradaki duvar kağıdının başlangıç ekranındaki duvar kağıdı da aynı olmasını istiyorsanız buradan yine kişiselleştire geleceksiniz. Şurada bakın en sonunda kendi duvar kağıdınız gözükecek şurada. Tıkladığınızda bakın böyle. Hem masaüstüyle aynı. Böyle.